Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ahmet Mithat Efendi'nin eserlerini görsel hafıza teknikleriyle kodlayıp öğreneceğiz. AHMET MİTHAT EFENDİ Paris'te bir Türk, Jön Türk'tür. Henüz 17 yaşındadır. Dünyaya ikinci gelişidir. Dürdane Hanım'la evlenir. Oğulları Hasan Mellah ile Hüseyin Fellah, Yeniçeriler Felatun Bey ile Rakım Efendi'ye gidip Avrupa'da bir cevelan başladığını, esrar-ı cinayatın çözülemediğini letaif-i rivayat ederler. Açıkbaş olan Yeniçeri, eyvah bu Çengilerin işidir. Bu işle Çerkez Özdenler ilgilenir der. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.